Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm, hepiniz hoş geldiniz. Evet, her hafta cumartesi günü sohbetlerimiz devam etmektedir. İnşallah bu hafta da yine sohbetimiz din nedir üzerinden devam edecektir. 2 haftadır aynı konuyu üzerinde sohbetlerimiz oldu. İnşallah bu haftada o konuların üzerinden bazı detaylara vurgu yapacağız. Evet, din nedir diye bir soru sorulduğunda buna cevap niteliğinde İmam Zeynul Abidin Aleyhisselam'ın sahabesinden birisi şöyle soruyor. Diyor ki, ey imam, ey peygamber evladı, din nedir? İmam Zeynul Abidin Aleyhisselam diyor ki, din üç kelimeden ibarettir. Birincisi hakkı konuşmak, ikincisi adalet ile hükmetmek, üçüncüsü ise ahde vefa etmektir. Burada hakkı konuşmaktan kasıt şudur. Yani insanoğlu gerçek manada hakkı her yerde ve her ortamda söylemesi gerekir. Bir haksızlık var ise, bir adaletsizlik var ise bunu çıkıp insanların huzurunda, herkesin önünde haykırması gerekir. Yani hakkı gidip de kapı arkasında konuşmanın, gizli ortamlarda konuşmanın ya da etkisi olmayan ortamlarda konuşmanın bir önemi yoktur. Hakkı konuşmak için gerek ki toplumsal alanda konuşmak gerekir ki insanlar hakkı tanısın, haklıyı tanısın ve adalet yerini bulsun. İkincisi adalet ile hükmetmek. İnsanoğlu önce adaletin ne olduğunu bilmesi gerekir ki bununla ilgili de yine imamlarımızda sorulan soruda diyorlar ki ey imam, din nedir diye, din adalettir diyor. Yanılmıyorsam İmam Ali'den nakledilen bir hadistir. Diyor ki din nedir? Din adalettir. Eğer ki insanlar adalet ile hükmederse hiçbir zaman hiçbir yerde sorun kalmaz. Bu hem devlet nezdinde, hem aile içerisinde, hem iş ortamında, hem işte okuduğumuz okullarımızda, hem arkadaş ortamımızda eğer ki gerçek manada adalet ile hükmedersek, adaletli davranırsak hiçbir zaman sorun kalmaz ve Allah'ın göndermiş olduğu İslam dininin de en önemli konularından birisi olan adaleti eğer sağlayabilirse kendi alanımızda Allah'ın hoşnut olduğu, memnun olduğu konularda inşallah bizler de adım atmış oluruz.
Bununla alakalı örnek verecek olursak, Hz. İmam Hüseyin aleyhisselam Kerbela'da şehit olmadan önce Kerbela vakasının sebeplerinden bir tanesi şudur ki İmam Hüseyin aleyhisselama Yezid askerlerini göndererek biat etmesini söyledi. Ve İmam Hüseyin aleyhisselam dedi ki eğer benim gibi birisi Yezid gibi birisine biat ederse İslam'ın Fatihası okunur. Yani burada zalimin karşısında hakkı söyleyerek onun yöneticiliğinin adil olmadığını beyan etmesi, onun yöneticiliğini yani Yezid'in halifeliğini doğru bulmadığını, çünkü Yezid'in İslam dinine yakışmayan hareketler olduğunu, hatta rivayetlerde hiç Yezid'in İslam dinini kabul ettiği de görülmemiştir, bilinmemiştir. Tabi zahir anlamda insanları kandırmak için bazı uygulamaların dışında. Bunun dışında üçüncü konu İmam Zeynel Abidin'den nakledilen, diyor ki ahde vefa. Ahde vefa bizim için İslam dini için olsun gerek diğer bütün dinlerde, hatta Allah'a inanmayan insanlar için de ahde vefa önemli bir konudur. İnsanların en çok sorun yaşadığı konulardan da bir tanesidir. Ahde vefa nedir? Verdiği sözde durmama. Bir insan birisine söz verir, konu ne olursa olsun. O sözde sorumluluk getirir ama sözünde durmaz ve sorumluluğunu da yerine getirmemiş olur. Bununla ilgili ahde vefa nasıl olmalıdır diye soracak olursak ki bununla ilgili de Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetler, ahde vefa ile ilgili bazı ayetler vardır ki diyor ki ey iman edenler, ahitlerin gereğini yerine getirin. Maide suresi 51'de Allahu Teala diyor ki ey insanlar, ahitlerin gereğini yerine getirin. Ve yine İsra 34'te buyuruyor ki verdiğiniz sözü yerine getirin. Çünkü verilen söz sorumluluk ister. Bununla alakalı ahde vefa ile ilgili Peygamberimiz aleyhisselam peygamber olmadan önce, yani 25 yaşlarında iken, çok güzel bir kıssadır bu konuyu İnşallah hep aklımızda tutalım ve bizim için de örnek olsun. Peygamber Efendimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem arkadaşı olan Ammar bin Yasir, o zaman Peygamberimiz 20'li 25'li yaşlarda koyun otlatıyormuş, koyun çobanlığı yapıyormuş.
Ve Ammar'la o dönemden tanışıyorlar, Ammar bin Yasir'le. Ammar bin Yasir o dönem Mekkeli bir zenginin yanında çalışmakta, onun hizmetinde. Peygamberimiz de amcası Ebu Talib'in koyunlarını otlatmaktaydı. Bununla ilgili de güzel aralarında bir diyalog vardı ve Peygamberimizin o yüce ahlakı Ammar'ı çok etkiliyordu. Bir gün Ammar kendisi anlatıyor. Diyor ki bir gün diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle biz diyor koyun otlatıyorduk. O zaman diyor 20'li 25'li yaşlardayız. Ve diyor peygamberin o güzel ahlakı beni o kadar etkilemişti ki yani her gün ondan bir şeyler öğreniyordum. Bir gün peygambere dedim ki, ya Muhammed, bir tane yer biliyorum çok güzel otlağı olan, çok güzel yeşilliği olan. Yarın seninle işte kuşluk vaktinde, kuşluk vakti de günümüzde işte saat 9-10 gibi sabahtan sonra kuşluk vaktinde diyor koyunlar orada beraber götürelim ve orada otlatalım. Diyor ben gittim saat kuşluk vaktine gelmişti. Gittim baktım ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem koyunlarını götürmüş. O tarif ettiğim yerin yakınlarında önünü keserek koyunları bekletiyor. Ben de geldim dedim ya Muhammed sen niye burada duruyorsun falan. İşte koyunlarını otlatsana, sen otlatabilirdin ben gelene kadar. Peygamberimiz diyor ki biz seninle sözleştik. Ne dedik? Dün burada koyunları beraber otlatacağız. Ben de ahde vefa ederek sözümü tutarak seninle anlaştığımız şekilde burada bekledim ki sen de koyunlarını getir ve biz burada beraber otlatalım. Yani burada bu kıssa bize neyi öğretiyor? Peygamberimizin bak ne kadar ince düşündüğünü, ne kadar nazik birisi olduğunu, ne kadar insanlara karşı böyle yumuşak huylu olduğunu, ne kadar insanların hoşuna gidecek hareketler neler olduğunu çok güzel anlatmış. Yani bizler olsaydık eğer Peygamberimiz gibi mi davranırdık, yoksa önce gidip koyunları otlatırdık, işte Ammar bin Yasir'in gelmesini mi beklerdik? O da ayrı bir konu. Ama Peygamberimiz burada bize güzel bir örnek sunmuş. Yani burada dediğimiz İmam Zeynel Abidin'in bizlere sunduğu bu din üç kelimeden ibarettir dediği üçüncü konu olan ahde vefada Peygamberimizin hayatından çok güzel bir örnektir bu. Biz bunu kendi hayatımıza, kendi dünyamıza taşıyabilirsek, bugünkü ortamımıza taşıyabilirsek, inanın bizler de Peygamberimizin o gerçek manadaki o sünnetini ihya etmiş oluruz. Bununla alakalı, dinle alakalı benim anlatacaklarım bugünlük bu kadar. Ama soru cevap şeklinde de inşallah ilerleyebiliriz. Bugünkü sohbetimiz bu. Teşekkür ederim.